Issız adaymış. Oğlum bu adaya her gün ünlü geliyor lan. Ünlü akını var lan bu adaya.
Ünlü akını mı var?
Evet.
Aa! Adriana Lima'nın ne işi var lan burada?
Hani lan nerede?
Ben de onu diyorum. Ne işi var burada mal?
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we
Anons geçelim arkadaşlar lütfen.
O mikrofon ne?
İşin artistliği.
Senin ayağın pedala yetişiyor mu?
Uçakta pedal yok ki mal.
Bu arada isminiz neydi?
Kartal.
Kartal. İlginç isim.
Nesi ilginç senin?
Hatırlaması zor, ayrıca unutması çok kolay.
Arabayı otoparkta hangi harfe koymuştuk?
Ya ben ne bileyim iki D miydi, Z miydi, neydi?
Arada yirmi dört harf var. Hangi... Nereye koyduk?
Bilmiyorum.
Anahtar nerede?
Cehennemin dibinde.
O zaman sende.
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft, we don't play.
Anne, Bana yemek koysana ya.
Ha? Ne oldu senin ayağına?
Ne oldu anne benim ayağıma?
Ayağına ne oldu senin çocuğun?
Yok anne benim ayağımda.
Kalk kendin koy o zaman yemeğini.
Bahçeli bir evimiz vardı. İncir ağaçları falan var. Hatırladın mı?
Hatırlamam mı? Böyle böyle incirleri olurdu onun.
Oo, güzeldi.
Böyle.
Ya incirleri hep toplayacağız. Yok. Meyveler yok. Babam da kıllandı. Ulan dedi hayvan mı dadandı acaba bu bahçeye dedi. Bir tane kapan kurdu. Sabah bir kalktık biz kapana sıkışmış.
Hayır.
Yok Safa.
Yakışıklı olduğun kadar gıcıkmışsın da.
Pardon da ben hiç gıcık değilimdir.
Ben de yakışıklı olduğun kadar dedim zaten.
Peygamberin kabriyle hanım kızımızı.
Hanım kızım kızım ne diyor bu Allah aşkına ya?
Ama kızım elli altmış neyse de doksan çok.
Çok yükseliyorsun bu kadar.
Yükseldim çok.
Abla sen bu adamları nereden buluyorsun? Kefensepeti nokta com'dan mı buluyorsun?
Safa Sarı'nın girdiği her skeç güzel oluyor. Keşke sana da Safa Sarı girse.
Saba Tümer için Giresun'daki tüm fındık bahçelerimi satsam benimle evlenir mi demiş.
Aa, kaç dönüm?
Evet. İşte...
Utanmıyorsun da. Senin veli toplantına bile ben geliyorum.
Baba adı üstünde veli toplantısı ya. Ayrıca utanması gereken biz değil, sizsiniz.
O ne demek lan?
Koca koca adamlar burada oturuyorsunuz, arkamızdan atıp tutuyorsunuz. Utanmıyorsunuz mu?
Sevdiğim kızın boy fobisi olduğu için benimle çıkmaması. Evet.
Kalk bakayım.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Oğlum kalksana.
Eminim aradığım mutluluğu bu okulda bulacaksın.
Mutluluk arasaydım okula gelmezdim.
Giderken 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 bir ayıya rastlarsınız.
Ah! Hocam film mi çekiyorsunuz?
Sevgili Güllük, abim Eren tam bir mal. İşten ayrılıp tazminat alacakmış, çok parası olacağını sanıyor. Ona gerçeği söylemedim, kendi yaşayıp öğrenmeli.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri.
Romantizm ver şiiri.
İlk günden beri unutamadım senin adını. Zaten nasıl unutsun ki bir beyin böyle hayvan gibi kadını?
Ya yeter bunu artık bir bırakın. Ben senin gölgende yaşamak zorunda mıyım baba? Ya senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi?
Hah, doğru söyledin kız. Ben senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi?
Bunun gölgesinden ne olacak ya?
Canım, tanıştırayım annem.
Aa! Hı hı. Kız bu senin anan mı? Vallahi anlamadım ha.
Ablası mı zannettin?
Yok kız, amcası sandım.
Ah.
Cem dedin aklıma geldi. Evde kullanmadığı espriler varmış Beyazıt'a versene dedi.
Abi merak ettik, okusana ya.
Bir gün programı alırsam kendisine yaparım.
Buraya hiç gelmedin mi? Hadi bir yürü git.
Sen şimdi kesin yok mu diyorsun?
Tabii git.
La ben zaten sana ne bakacağım la? Sokak lambası gibisin. Kime yandığın belli değil la.
Bu hayatta iki şeye dikkat edeceksin. Bir asfaltta giderken kavşaklara. Bir de senin gibi ustalarına laf atan yav.
şey
Hadi git işine şimdi.
Bana bana gel, kaçma güzel. Biri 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 var.